Karşında bu kadar soğukken neden ben?
Tanıdıkça daha çok aşık olacağım gibi geliyor bana.
Siyah bir gecede yalnızdın, aydan bile beyaz.
Hislerinden kaçmak için aramızdaki şeyi öldürüyorsun, kendini korumaya alıyorsun. Ama bu sefer cesur olmayı seçmeni istiyorum.
Benim olabilir mi dedim olabilir. Sordum olabilir mi dedin olabilir. Kıskananlar oldu, üzülenler oldu, delirenler oldu dedim olabilir.
Yani daha seni tanımıyorum bile.
Ben de tanıyor gibiyim işte.
El alemin gözünden seni sakınmaktan yoruldum.
Ne oldu?
Ve çok güzel gülüyorsun.
Madem seni çok istiyorlardı, öylece ortaya koymasalardı. Aldım bir kere geri vermeyeceğim. Aşığım, mutluyum, vazgeçmeyeceğim.